Aşırı terleme ameliyatları ilk defa uygulandığında buna sempatektomi ameliyatı deniyor. Açık olarak e, epilepsi hastalığında kullanılmış. Acaba epilepsiyi, bayılmayı önleyebilir miyiz diye. Takip eden süreçte bunun terleme ameliyatına daha uygun olduğu, terlemeyi kestiği gözlenmiş ve aşırı el, koltuk altı, yüz terlemesinde bu teknik uygulanmıştır. Günümüzde ise sürekli olarak yöntem değiştirilmiş, daha az komplikasyon, daha az yan etki görülmesi nedeniyle bazı yöntemler çok ön plana çıkmıştır. Evet, bizim kullandığımız yöntem de yine klipsli E T S ameliyatıdır. Burada seviyeyi çok iyi yakaladığınızda uygun lokalizasyondan, uygun bölgeden sinire bloke ettiğinizde, siniri klipsle e, iletiyi sonlandırdığınızda bu tip hastalarda mükemmel sonuçları görebilmekteyiz. Klips olmanın bir avantajı da bunları çekme durumunda hastalarımız eski haline dönme şansı da olabilmektedir.